<laughs> Kendi kendine kayda aldı.
<laughs>
<laughs> Mahvolduk, kendimizi temizlemeye çalışıyoruz. Ortalığı da batırdık. Beloş, bunların hepsini senin temizlemen gerekiyor. Bu masayı sen temizleyeceksin.
Aa baba, bunları çöpe atmayalım.
Tabii canım, saklayalım. Bütün evi böyle yapalım. Sadece masa kesmedi bizi. Ha? Bir de diyorduk çok güzel.
Hayır.
<laughs> Bundan alın. Mahvolduk mu? <laughs> Mahvolduk mu? Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Bu masayı kim temizleyecek?
Ben.
Ha? Sen mi temizleyeceksin? Nasıl temizlemeyi düşünüyorsun?
Baba bunu temizlersen bana o kediyi alır mısın?
<laughs> Hayır, oyuncak artık mola verdi.
Ya.
Oyuncak almıyoruz. Konuştuk bu konuyu. Bak bu benim hayatımda gördüğüm en kötü slime'mış ya.
Ya of ya, neden bunu tek değil yazıyor ya?
Sakin ol bebeğim.
Küstüm ben bu slime'a. Arkadaşlar bir daha bu slime'dan bizden istemeyin.
Gerçekten çok kötü oldu Berfişko ya.
Biz size küçük oyuncaklar alabildiğimiz kadar alacağız ama arkadaşlar. Neyse, burayı ben temizleyeceğim için istediğim kadar.
Tabii canım. Nasıl temizlemeyi düşünüyorsun?
Islak mendille.
Sen batırma iyice de. Videoyu durdur, ellerimizi yıkayalım.
Baba.